Türk devletine küfür edecek adam anasından doğmadı lan! Şerefsiz!
Ya video yapmışlar ya.
İn lan aşağıya!
Ha, bir gönder, aynen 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 abi.
Şeyi kapatsana abi, kontağı kapatsana Burak. Ulan sen Türk polisi burada seni bekleyecek. Cumhurbaşkanı uykusuz kalacak. Sağlık Bakanı uykusuz kalacak. Ha? İçişleri Bakanı uykusuz kalacak. İnsene lan aşağıya. Aşağıya in aşağıya.
Beyefendi, herkesi rahatsız ediyorsunuz.
Ulan Enes denen şerefsiz. Nerede o?
Onlar gerekli işlem. Hiçbir sıkıntı yok.
Ya Türk devletine küfür ediyor. Böyle bir şey var mı ya?
İşlemler yapıldı bak.
Canlı yayın yapıyor. Burada bak siz hayatınızı tehlikeye atıyorsunuz. Burada getirmişiz. Getirmişiz onları yurt dışından. Burada onların sağlığı için uğraşıyoruz. Küfür eden şerefsiz insin aşağıya. Enes! Enes!
Bak kimse inemez bak. Sıkıntı kimse inemez. Müdürüm.
Lan Türk devletine küfür eden şerefsiz! Lan Enes denen namussuz! Vatan haini! Lan Türk devletinin polisi, Türk devletinin sağlık çalışanı senin için uğraşıyor lan burada. Vatan haini! Vatan haini! İn lan aşağıya! İn diyoruz lan aşağı, hadi in. Lan biz girmiyoruz, polis arkadaşlar var. Biz giriyoruz içeri. Polislerimizi görünce.
İlimize de bu süreçte bir takım vatandaşlarımız bu yurda yerleştirildi. Hem son dönemde takip ettiğimiz üzere sosyal medyada bu yurtta kalmakta olan iki tane namussuzun ekmeğini yediği Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne efendim sinkaflı söz söyleyerek hakarette bulunduğu tespit ettik. Biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin en vatansever, milliyetçi, ülkücü gençleri olarak burada demokratik hakkımız olan protesto eylemini gerçekleştirdik. Efendim gönül ister ki tabii ki hep beraber kucaklaşarak kardeşçe yaşayalım. Ama bu fütursuzca, bu ahlaksızca davranışın sebebini de çözebilmiş değiliz. Devlet sana sıcak yurtta sıcak aşını vermiş, sağlığını, doktorunu, polisini 7/24 hizmetine vermiş. Sen hangi akla hizmetle ekmeğini yediğin bu devletin toprağına hakaret etme haddine sahip oluyorsun?
Başkanım gidiyor muyuz?
Gidelim gidelim. Arabayı bir şey yaparsanız rahat çıkalım.